İnsanlara merhamet göstermeyen kimseye de Allahu Teala merhamet etmez arkadaşlar. Ticaret erbabıysa ne yapacak? Merhamet edecek. Bir malı fahiş fiyatta satmayacak. Eski fiyatın üzerine fiyatlar ekleyip de satmayacak. Merhamet edecek vatandaşa. Müslüman kardeşine merhamet edecek. Fabrikada işçi. Bu adamın aldığı aylık belli, durumu belli. Bir de ben bu fiyatın üzerine fiyat koyarsam bu adam bunu nasıl alacak, bunu düşünecek. Ben kazanayım da diğeri ne olursa olsun diyemez bir Müslüman. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Bugün o insanlara merhamet edecek ki mahşer günü de Allahu Teala ne yapsın? Ona merhamet etsin. Bu duyguda, bu histe, bu düşüncede olan bir ticaret erbabı, tüccar, fahiş fiyatta mal satabilir mi? Malı stoklayabilir mi? İnsanlar mala muhtaç, ihtiyaçları var. Temel gıdaya ihtiyaçları var. O malı stoklayayım da daha fazla kar edeyim, daha fazla kazanayım. Piyasada o mal azalınca değeri yükselsin, ben de daha sonra piyasaya süreyim diyebilir mi? Diyemez. Çünkü bu hadis-i şerif diyor ki sen Allah'ın kullarına, insanlara merhamet edersen Allah da sana merhamet eder.